Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pul biberi yapımından bahsedeceğim. Yapımına geçelim. Arkadaşlar, kırmızı biberlerimizi alıyorum. Saplarını şöyle kopartıyorum. Dilimliyorum. Şu tohumlarını temizliyorum. Eldiven de takın arkadaşlar, çünkü biber acı. Acı biber daha sonra elimizi çok kötü yakıyor. Eldivenle temizlemekte fayda var. Arkadaşlar, biberlerimi böyle dilimledim. Bir hafta falan güneşte kurutacağım. Daha sonra pul biberi yapacağım. Arkadaşlar, biberlerimi kuruttum. Bir hafta boyunca çıtır çıtır olmasını sağlayacağız. Çünkü bunu makinede çekerken çıtır çıtır olmazsa zorlanabiliriz. Bakın arkadaşlar, böyle kırılmalı. Eğer ki mesela yaptığınız gün aynı gün çekip toz biberinizi yapamıyorsanız ertesi gün tekrar güneşe koyun. Güneşten aldıktan sonra hemen çekmeye başlayın. Ben makinede çekeceğim. İsteyen robotta da çekebilir. Şimdi çekmeye başlayacağız. Makinamda çekmeye başlıyorum.
Arkadaşlar makinede çektiğimizi gösterdik. Şimdi bir de robotta nasıl yapılır o şekilde göstereceğiz. Biraz daha çekelim. Şimdi çektik biberlerimizi. Süzeme alıyorum. Bunu güzelce eleyeceğim. Bu iri olanları da tekrar makinede ya da robotta incelteceğim çekerek. Arkadaşlar bir çay kaşığı tuz kullanıyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Bu toz biberimizin daha uzun süre dayanabilmesini sağlayacak ve renginin daha koyu olmasını sağlayacak. Toz biberimiz hazır. Kavanozlara alıyorum. Arkadaşlar pul biberim hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.